İstanbul Jewelry Show'dan herkese merhaba. Oldukça hareketli bir organizasyon devam ediyor. Tabii tüm Türkiye'nin gözü ve dünyanın gözü, mücevher dünyasının gözü İstanbul'da ve kalbi de burada atıyor. Bu organizasyona katılan ve değer katan firmalardan bir tanesi Astur Pazarlama Sorumlusu Sayın Taner Acar'la konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hemen sormak istiyoruz, nasıl gidiyor? İlk iki gün neredeyse geride kaldı. Oldukça yoğun gözlemledik biz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, açıkçası ilk iki gün beklentimizin üzerinde bir seyir devam etti. İlk güne nazaran bugün biraz daha kalabalık gibi bir görünüm sergiliyor.
Bravo, her şeye yetişip bir de güzel kalana bravo, bravo.
Roberto Bravo, el yapımı eşsiz mücevherler.
Çoğunlukla müşterimiz zaten biz ihracatçı bir firma olduğumuz için yurt dışı kaynaklı müşterilerimiz var. Onlarla şu ana kadar devam ediyoruz. İç pazarda zaten devam ediyoruz. Ama ağırlığımız ihracat üzerinde. Müşterilerimiz şu ana kadar bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz tabii ki.
2022 hedefleriniz nasıldır? Nelerdir? Var mı yeni pazarlar?
Tabii ki. Her zaman bu pazarlar mevcut. Aslında uzun yıllardan beri ihracat yaptığımız için pazara hakim bir firmayız. Ancak iç piyasada daha fazla tanınmaya başladık. Bizim herhalde 2022'deki amaçlarımızdan bir tanesi iç pazarda biraz daha aktif rol oynamak.
Özellikle tabii pandemiyle birlikte biraz ürünler değişti mi? Trendler değişiyor mu? 2022 trendleri nasıl?
Açıkçası 2020 ve 21 diyelim, hatta 2 seneden beri devam eden bir süreç. Bu süreç içerisinde tabii ki öncelikle eldeki ürünlerden bir şekilde onları eritmemiz gerekiyordu. Elimizden gelen bütün gayreti sarf ettik açık söylemek gerekirse. Ancak 2022 tabii müşterilerin de büyük beklentileri var. Çünkü bu süreç içerisinde üretici firmalar genellikle online çalıştılar. Online pazarlama stratejilerine yöneldiler. Şu an için tekrar yüz yüze onlarla beraber olmak tabii ki çok büyük keyif. Bu sebeple biz de 2022'ye iyi hazırlandık. Bu fuarda özellikle yeni ürünlerimizle geldik zaten. Şu ana kadar talepleri karşılayabiliyoruz. Oldukça da keyifli bir dönem geçiriyoruz. Dediğim gibi bu şekilde şu anda.
Teşekkür ederiz. İyi fuarlar dileriz.
Rica ediyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bravo, enerjik kadına bravo, çalışana başarana bravo, her şeye yetişip bir de güzel kalana bravo, bravo, takıp takıştırana, sevgisi her şeye yetene, sınırını aşana, haddini bildirene. Bravo, bravo, güzel kahkahasıyla dünyayı aydınlatana, kararlı ve güçlü kadına bravo, bravo, bravo.
Roberto Bravo, el yapımı eşsiz mücevherler.